Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yopmail hesapları var elimde. Onlara bakacağız. Arkadaşlar e, ilk olarak bir duyuru yapmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar, bu videoma yorum yapan dört kişinin, yani dört kişiye, birinciye e, şey on dört binlik hesap, ikinciye on üç bin, üçüncüye şey on iki bin, dördüncüye on bir bin. Bu şekilde vereceğim. Evet, hemen geçelim yopmail hesaplarına. Geçelim. Hadi bakalım, geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesap yedi bin üç yüz üç kupa. Gördüğünüz gibi Brawl Pass diyecektim. Sal beni be ya. Evet, Brawl Pass elli dört bayağı ilerlemiş arkadaşlar. Bayağı. Düşünsenize elli dörde kadar bu arkadaşımız sur gelecek. Yani belki alır. Evet arkadaşlar, bu hesabı karakterlerini hemen göstereyim. Sonra gideceğim artık, yeter artık ha. Salıyor, salmıyor beni ya, salmıyor. Gördüğünüz gibi böyle karakterler var arkadaşlar. Hemen bu hesabın yapma halini vereyim. Siz incelersiniz karakterlerini. Salmıyor bu arkadaşımız beni. Hemen bu hesabın yapma ili bu hesabın yapma halini sizlere veriyorum. Bu hesabın yapma ili kolej et yopmail nokta com diyerek bu hesabı elinize bulundurabilirsiniz. Sıradaki hesabımıza geçelim. Sıradaki hesabımız Kakailer. Kakailer hesabı gördüğünüz gibi bu hesapta da çok güzel şeyler bulunmakta. Evet. Biri var. Girmiş hesap. Bu hesabı hemen gösterelim bak. Şelisi var gördüğünüz gibi yani. Şu salsa beni diyeceğim ama. Evet evet görüyorsunuz Max. Birisi Max. Nancy Main de var. Evet, bu hesabın yapma halini hemen sizlere söylüyorum.
Bu hesabın yopmaili iki yüz kupa et yopmail nokta com. Hesap iki yüz kupa et yopmail nokta com ve sıradaki yopmailimiz de bu bir iki üç Kral Nehir. Bu hesabın yopmailini ben sizlere vereceğim. Gördüğünüz gibi Rico'su daha yeni çıkmış. Ve part on bir. Evet. Melina. Melina'ya bir istek atalım.
Somebody order a knuckle sandwich?
Merhaba. Melina. Yazdım. Okuma yazması varsa yazar. Yoksa yazmaz. Yabancı da geliyor bana yani. Yabancı ülkelerden de geliyor. Yazıyor. Yes, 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 yes. Merhaba Melina yazamadım. Merhaba. Melina. Yazmayı bilmiyorsa yazma. Evet arkadaşlar, şu an sabah sekiz. Sabah sekiz. Sabah sekiz söyleyemedim ya. İnanmayanlar var. Ben bilmem ya. Görüyorsunuz esneme geldi. Yani o, o zaman bu sabah demek anlamında, akşam Allah için Melina bu kadar uzun ne yazıyorsun ya? Ben oyun atarım ya. Daha yeni bir rütbe bir karakter gördüm bir tek. Daha o hiç oynanmamış. Görüyorsunuz hiç, hiç ellenilmemiş bile, oynanılmamış. Melina iki saattir bir yazıyı yazamadı. Gelsem arkadaşlara söylerdim ben yani. Buradan zaten. Melina bana Yapamam, çağırmıyorum. Hayır. Evet arkadaşlar, bu hesabı ben size böyle bir tanıtayım.
Oh, sweetie.
Piper, Max Energy, mister P, Pam, Girl.
It must have passed you by.
Evet. Görüyorsunuz Trevor, Jackie, Ross, Rico ve El Primo, Barley, Poco, Dynamike, bu, yani bu, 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 Jessie, bu, Shelly, Nita ve Colt. Görüyorsunuz tam üç Colt var bu kişi yani. Bu hesabı yopmailini söylüyorum. Bu hesabın yopmailini bir iki üç et yopmail nokta com yazarak bu hesabını da elinize geçirebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.